Merhaba sevgili sanatseverler. Ahşap oymacılığı dersleri verdiğimiz bu YouTube kanalımızda e, değişik konulara e, temas ederek ve videolarını çekerek sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Çok güzel dönüşler oluyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Artık yavaş yavaş arkadaşlarımız derslerimizi izleyerek e, çalışmalar çıkartmaya başladılar. Hatta fotoğraflarını bile göndermeye başladılar. Sadece yurt içinden değil, yurt dışından da gelmeye başladı bu fotoğraflar. O yüzden çok mutluyum. En, en azından ne şekilde zaman harcadığımızın karşılığını fotoğraflarla, yapılan çalışmalarla insanların hayatlarına sokmaya çalıştığımız bu güzel sanat dalının eserleriyle yavaş yavaş çeşitlenmeye başladı. Fakat arkadaşlar bu çalışmaları yaparken karşımıza bir sorun çıkıyor. Ne gibi sorun çıkıyor? Bileme arkadaşlar, bileme. Bunları yaptığımız iskarpelalarımızın bilemeleri. Bilemeler çok önemli. Daha önceki programlarda da söylediğim gibi eğer keskin ahşap oyma iskarpelalarınız yoksa siz bir hiçsiniz. Ben zaten ben de bir hiçim. Nihayetinde senin ne kadar usta olduğun, ne kadar profesyonel olduğunun hiçbir önemi yok. Bunların hepsi kör ise siz hiç hiçsiniz. Hiçbir eseri doğru düzgün çalışamazsınız. Peki bunlar körelecek mi? Körelecek. Ne kadar dikkat ederseniz edin körelecek. Bununla dikkat etmeniz gereken şeyleri zaten derslerimizde ben belirtiyorum. Nelere dikkat ederseniz körlenmez. Daha uzun kullanırsınız iskarpelanızı. Bunları belirtiyorum. Peki körlendiği zaman ne yapacağız? Ağzı kırıksa taşa tutup değişik malzemelerle bileceğiz. E peki o herhangi bir şekilde taşa düşmedi. E, iskarpeleyi bir yere demire vurmadık ama körlendi. Keskinliği gitti. Gider mi? Gider. Çünkü ağacın yapısı da bazı ağaçlar kumlu ağaçlardır. Ondan dolayı körelebilir. O kumlu ağaçlardan birisi nedir mesela? Diş budak ağacıdır. Yani meşedir. Sert lifli ağaçlar daha genellikle veya zeytin ağacı. Bu tür ağaçlar genellikle iskarpelaları köreltir arkadaşlar. Peki bunların bilemeleri nasıl yapılacak? Arkadaşlar birden fazla bileme çeşitleri var. Bir, daha önceden paylaştığım polisaj malzemesiyle bilemeler, basit yöntemi. İki, yağ taşları, su bazlı ya da yağ bazlı taşlar diyeyim daha doğrusu, yağ taşları yönlendirici olur. Su ve yağ bazlı taşlar arkadaşlar. Sonra zımparalar. Evet, zımparalar arkadaşlar. Daha sonra Deriler. Evet, deriler de çok güzel bir bileyicidir. Bunlar arkadaşlar. Peki hangisiyle nasıl ne şekilde bileyeceğiz? İşte bunların çekimlerini her e, apa ekipman için, deriler için olsun, taşlar için olsun, polisaj malzemesini çektim koydum zaten. Bulabilirsiniz, ayrıntısını da zaten çekeceğim. Zımparalar bir de onlarla ilgili hep her bölümde bir tane bileme çeşidi olacak. Arkadaşlar en çok gelen şikayetler ve en çok e, bir oylama yapmıştım. Instagram sayfasında seyredenler bilir bazıları. Önce hangi ta, e, bileme çeşidini çekeyim diye ağırlıklı olarak yağ taşları, taşlar çıktı. Onun için ilk çekimi taşlarla ilgili yapacağım arkadaşlar. Çünkü her birisinin kendine göre o kadar önemli teknikleri var ki gerçekten e, keskinleştirmek yerine körletiyoruz. Hatta sanattan soğutuyor insanı. E, o derece insanın içine bir soğukluk geliyor. Peki arkadaşlar bunları örneğin e, siz bir iskarpela seti aldınız. Bu büyük bir firmadan aldınız ya da herhangi bir yerden aldınız. Size ne veriyorlar o iskarpela setinin içinde? Bir tarafı kalın, bir tarafı ince bir taş çıkıyor. Şöyle bir taş. Başka ne çıkıyor? Hiçbir şey. Veya şöyle bir taş çıkıyor. Şu şekilde bir taş. Arkadaşlar doğrusunu isterseniz gerçekten de bu e, firmaların tüketiciye yani bizlere yaptığı en büyük hakaret şu taştır. Ya hocam iyi güzel söylüyorsun da taş koymuş ya adam, bunun neresi hakaret? Ya arkadaşlar onu söylemek istemiyorum. Tabii ki koymalı zaten. O başka. Koymamalı. O da bir başka. Fakat bunu koyuyorsun, en azından güzel kardeşim bunun kullanma kılavuzunu yaz da koy oraya. Ya da bu on ikili bir set. on ikili bir sette üç tane düz iskarpela var. Gerisi hepsi de daha değişik e, ağız biçimlerinde. Yani oluklular var, tırnak dediğimiz V'ler var, uskura dediğimiz derin oluklar var. E onları bu düz taşta nasıl bilecek bu insanlar ki? Dostlar, bütün e, yerli satıcıları, kişisel tanıdıklarım çoğunu tanıyorum zaten, bana da ulaşırlar. Hepsine de istisnasız rica ettim. Ya arkadaşlar şöyle düz taş koyarken ya kullanma kılavuzunu yazın koyun içine ya da iç kılasını da alabileceğiniz küçük aparat taşları da koyun da bir işe yarasın. Bu atıl vaziyette duruyor. İnsanlar uğraşıp debelenip duruyor nihayetinde. Bu sizin devamlılığınız açısından, sanata da saygınız açısından çok önemli. O arkadaşlara söyledim. Tamam, büyük firmaların hepsine de ülkemizde satış gösteren bütün firmaların, büyük firmaların hepsinin kimisi Avrupa'da, kimisi Amerika'da, kimisi Uzak Doğu'da. Hepsine tek tek mail attım.
Bakın bu, siz bu şekilde taşlar koyuyorsunuz ama bunun sadece düz iskarpela da işe yarıyor. Oluklularda iç aparatı ya da bileme tekniklerini söylemediğiniz, yazmadığınızdan dolayı kullanıcılar çok büyük zorluklarla karşılaşıyorlar. Dönen oldu mu? Bir firma döndü. Hakkını yemeyeyim. Bir firma döndü. Ayrıntılı bilgi istedi. Ayrıntılı bilgi videosunu çektim, gönderdim. Umarım ileride o setlerin içine koyarlar. Peki bu e, taşlarda arkadaşlar, zımparalarda hangi numaralı zımparalar kullanılacak? Derilerde ince bir deri mi yoksa kalın bir deri mi? Ne derisi? Onlar olacak. Taşlarda su bazlı taşlar mı daha iyi, yağ bazlı taşlar mı daha iyi? Onlar olacak. Dediğim gibi ilk önce yağ bazlı taşlar olduğundan dolayı bu arada hepsinin de iskarpela çeşitlerinin değişik çeşitlerini bileme özellikleri var. Örneğin deriyle şu çengel, kuksa ve kase oymasında kullanılan iskarpelayı bileyemezsiniz. Bileseniz de kesk, yani zaten keskini biraz daha keskinleştirme amacıyla ama bilenmez diyebilirim rahatlıkla. Deriyle hangisini bileyebilirsiniz? Carving bıçakları arkadaşlar. Hani küçük bir kını da vardır bunun. Sırt çantanıza koyarsınız. Doğaya giderseniz doğada, ne bileyim şehir içinde, parkta bile küçük bir carving heykelini rahatlıkla yapabileceğiniz bıçaklar. Bunlar neyle? İşte deri harikadır. Taşla bilenmez mi? Eyvallah, taşla da bilenir, zımparayla da bilenir. Ama keskinliği gittiyse deriyi tavsiye ederim, taşa hiç sürmeyin. Peki daha küçük olanları şu şekilde, şeyinde kapatayım ağrımasında, şu şekilde olanları ne de bileyebiliriz? Nasıl bileyebiliriz? Bu içi olukludur. Yakın çekimde göremediğiniz için U şeklinde bir olukludur. Bunu nasıl deriyle bileyebilir miyiz? Hayır, bileyemezsiniz. Su bazlı, yağ bazlı taşlarda bileyebilirsiniz. Ya da çok ince, bahsettiğim milimetrik olan ince zımparalarla ya da polisaj malzemesiyle bileyebilirsiniz. Ee, bu özellikle firmaların gönderdiği taşlar hakarettir demiştim. Şundan dolayı hakarettir diyorum arkadaşlar. Bir oluklu iskarpela. Şunu ben şu şekilde yaklaştırırsam kameraya doğru, şöyle de çevirirsem umarım gözüküyordur. Şöyle yanlamasına da görün. Bunu bunda nasıl bileceğiz? Evet, bunda nasıl bilebilir ki bir insan? Ben yıllardır işin içindeyim. Bunu bu taşla bile bileyemem arkadaşlar. Nasıl bileyebilirim ki? Hadi dışını bilediniz. Kalın bölümüyle güzel şeyini yaptınız. İnce bölümüyle yaptınız. İç bölümü ne olacak arkadaşlar? Bu iç bölümünü bilemeniz lazım. E hoca, zımpara var ya. Arkadaşlar zımpara gerçekten e, Buna başka çare olmadığından dolayı zımpara. Tamam, çaredir. Ama o zımparayı şöyle yaptınız, ince zımparayı şöyle şu şekilde veya şu şekilde yapıyorsunuz. Bunu yaparken örneğin şöyle ittiğinizde yan tarafından şöyle gö- gösterirsem çıkar belki. Yan tarafından bir iki milimetre elinizin et tarafı zımpara ile birlikte aşağıya kıvrılacaktır. Sürme sırasında, şu şekilde bileme sırasında. E ne olacak? O aşağıya kıvrılan bölüm o keskinliğini giderdi, körletti. Ondan dolayı bu kelimeyi kullanıyorum. Olukları hanginiz bilebiliyorsunuz ki? Şu setlerden çıkan küçük taşlarla hanginiz bilebiliyorsunuz? Peki bunda çare nedir? Çözümsüzlük mü? Hayır, değil tabii ki. Yıllardır, yüzyıllardır kullanılan teknikler. Örneğin taşlar, yağ taşı. Düz iskarpelalar için ayrı, oluklular için ayrı, tırnaklar için veya diğer yerler için aynı mı? Hayır, aynısı, aynı taşla hepsini de bilebilirsiniz. Peki ne taş alacağız? Heh, şimdi en ilginç noktası da bu. Siz büyük bir ihtimalle yorumlara şimdi nereden, hangi internet sayfasından hangi markayı alalım diye yorum yağdıracaksınız. Arkadaşlar bunda da kuralım değişmedi. Ben marka vermiyorum. Ya versen ne olur hoca? Elinin altında bildiğin, kullandığın şey. Versen ne olur? Ver de en azından aramayalım, uğraşmayalım. Arkadaşlar işin e, aslı öyle değil. Markasını verdiğim ürünün başka bir e, herhangi bir marka bir ürünü güzel ise taşlar da dahil bir ürünü berbat derecede kötü. İşte o zaman şu devreye girer. Ya anlaşmalı yüzde yüz bize bu kötü taşı sattırdı, aldırdı. Ondan dolayı ben bu işe girmiyorum arkadaşlar. Kendiniz internetten, elinizin altında internet, beni nasıl bulduysanız onu da rahatlıkla bulabilirsiniz. Kusura bakmayın, ben marka ve şey vermiyorum. Ama şey olarak e, kullanım e, rahatlığı açısından Girit taşı gayet güzeldir. Girit taşını alabilirsiniz. Japonların bileme taşları da harikadır. Bakın onları edinebilirseniz onları da edinebilirsiniz. İnternette araştırırsanız bunların türleri vardır. Ama sakın ola ki bana e, çıraklığımda karşı Karaköy'deki e, hırdavatçının kaldırım taşını çakması gibi siz de gidip kaldırım taşını almayın. Hiç unutmuyorum, on altı on yedi yaşlarında karşıya ustam beni gönderdi. Vapurla bir taş aldı geldi, taş eridi diye. Gittim, e, cahil çocukluk kafası nereden bileyim. E, tarif etmedi de nasıl alacağımı. Gittim dedim ben bileme taşı istiyorum. Hemen orada yerdeydi, aldı kaldırdı verdi, parasını aldı gönderdi. Geldim ustam da <laughs> e, evlat dedi bu muydu dedi alıp getireceğin taş.
İşe yaramaz mı usta dedim. Oğlum dedi, bu kaldırım taşı dedi. Bildiğin kaldırım taşı. Sana kaldırım taşını vermişler. E, nasıl alacağım usta, nereden ben kaldırım, ben bilemem ki. Söyleseydin keşke dedim, ben araştırırdım, şey yapardım. O zaman bana söylediği taktik şuydu arkadaşlar. Tırnağınızı e, kemik kısmını şöyle bir taşın üzerine sürün, düz de sürebilirsiniz. Döndürerek de aynı tırnak törpüleri vardır ya. Aynı o şekilde tırnağı şekillendirdiğini görürsünüz. Tırnağı çok güzel bir şekilde yer. Size en azından bir ipucu olarak taş seçimlerinde tırnağınızla bir kontrol etmenizi tavsiye ederim. Peki taşlarda bilerken ekipman olarak bize lazım olacaklar. Eğer bir taşınız varsa arkadaşlar, bir tane daha taş alın. Tavsiyem, o taşı dörde böleceksiniz. Neyle? Spiral var ya, o betonu da kesiyor, şeyde mermeri de kesiyor. O spiralle dörde bölün. O dörde böldüğünüz taşı ister e, yine spiralde tutarak dışına zımpara da takabilirsiniz. Kendisiyle de şey yapabilirsiniz. Şekillendireceğiz arkadaşlar. Bizim eskiden bile beri kullandığımız e, tekniği yapacağız. Nasıl olacak? Şöyle. Örneğin bakın benim hala durur. Eskiliği üzerindedir zaten, bellidir. Bir tane e, metalden yapılmış ince küçük bilemelerde, kılağı almalarda kullandığım taş kutum var. Bu e, taş kutusunun içinde dört tane, biraz önce bahsettiğim dört tane taşlar var. Hepsinde şöyle çıkartmam gerekirse iki, üç, dört. Birisi düz iskarpelalar için. E, düzü tersini de e, çevirerek kullanabilirsiniz. İlla ki gerekmiyor bu ama kullanabilirsiniz. İkincisi, ahşap oymacılığında arkadaşlar yaklaşık iki yüz elli üç yüze yakın çeşit var. üç yüz tane mi bunlardan yapacağız? Hayır. Her bir ana kategori için birer tane yapacağız. Nedir? Mesela açık oluklar için şu şekilde iki numaradan, şu uç tarafı incedir bunun. iki numaradan tutun kırk numaraya kadar, yani kırk milime kadar bileyebilecek genişliğe doğru genişleyen açık oluklar için. Daha sonra neler var? Yarı açık oluklar var değil mi? Evet. Yarı açık oluklar için de burada arkadaşlar. Bu. Daha sonra kapalı oluklar. U'ya benzeyen türler biliyorsunuz. Onlar için de var. Bakın onlar için de bu var. Peki ne kaldı geriye? Tırnaklar. En önemli, en netameli dediğimiz şeyler tırnaklar. Tırnaklar içinde arkadaşlar bakın şöyle enlemesine gösterirsem profilden rahatlıkla ucu sivridir. Şu şekilde de gösterebilirim. En azından çapraz açı vereyim ben size.
Bunlar. Peki bunlar neyi sağlıyor bize? Hani tırnakları bilirken dış yüzeyini düz, düz e, örneğin şuraya sürdük. Diğer tarafını, yanağını getirdik. Burayı sürdük. İç bölümü ne oldu? Zımpara, zımpara katili, özellikle tırnakların katili bilirsiniz. Bunun açısını, o şey açısını, V açısını bununla zımparayla veremezsiniz ki. Vermeye kalkarsanız da ancak enlemesine şöyle girerek yapmaya kalkarsınız. O da bahsettiğim gibi etin kenara e, taşmasından dolayı köre, köreltecektir. Zımparayı da taşıracak, köreltecektir. Yani bu V şu şekilde şey yaparsam arkadaşlar iki numaradan tutun yaklaşık on sekiz numaralı, yani on sekiz milimetre olarak tarif ettiğimiz tırnaklara kadar hepsinin uç tarafına doğru genişler. Hepsini de bileme özelliğine sahiptir bunu. Ne yapacağız? Dış bölümünü biledik. İç kılasını da şunla şu şekilde alacağız arkadaşlar. Yani yaklaşık iki yüz elli tane, iki yüz elli tane değil, ana kategorilere dört tane taşı alıp şöyle bir kutuya koyduğumuz anda artık biz bileme sorununu çözdük demektir arkadaşlar. Peki onlarla bilemenin teknikleri nasıl? Düz iskarpelanın bile tekniği var nihayetinde. Bunu nasıl bileceğiz? Bu taşta bileyebilir miyiz? Çengel, kuksa ve kasede yapılan veya deve boyunlarını nasıl bileceğiz? Şunları. Karving bıçaklarını düz taşta nasıl bileceğiz? Açısı ne, ne olacak? Ya da olukluları arkadaşlar, olukluları şu şekilde mi süreceğiz? Şu şekilde mi süreceğiz? Taşı mı buna süreceğiz? Ya hoca dalga geçme Allah aşkına, taş da hiç iskarpeleye sürülür mü? Bazılarında sürülür arkadaşlar ama yüzde doksan dokuz taş iskarpeleye değil, iskarpela taşa sürülür doğal olarak. Ve sürülürken hareketlerin nasıl olacak? Hangi açıya göre hareket etmek zorundasınız? Ne kadar sürersek kılası içeri doğru döner, dönmeye başlar. Kılasını ne zaman alabiliriz? Kılağı çıkıyor mu çıkmıyor mu? Onu nereden bilebiliriz? Nasıl bir e, duygudur ya da görseldir bu? Onların hepsini arkadaşlar yakın çekimde, uzakta olduğu için rahatlıkla görülemeyecektir. Yakın çekimde size hepsini tek tek bileyerek, kılasını çıkartarak ve keskinliğini de göstererek hepsini ayrıntılı olarak çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonraki bölüm gerçekten çok güzel olacak. Çok, e, şimdi zaten bunu kapattıktan sonra diğer bölümü, çünkü bir saat boyunca da çekim yapıp da yayınlamak imkansız. Öyle bir teknik imkanı yok. Yani YouTube da buna izin vermiyor aslına bakarsanız. Ne yapacağız bunu? E, gruplar halinde, şeyler halinde çekeceğiz güzel. Ondan sonra hepsini e, yerlerine e, koyacağız ve ince ayrıntı e, bilgilerini de, tekniklerini de gayet güzel bir şekilde anlatacağız. Yakın çekimde de göstereceğiz.
Arkadaşlar, sanat ile kalın, sağlık ile kalın. Bir dahaki programda hepinizi bekliyorum. Görüşmek dileğiyle.